Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Ee, videolarımda bir sorun olduğu için şöyle bir bandikamı böyle bırakıyorum. Arkadaşlar kaydı kontrol etmeyi unutmuyoruz. Şimdi sizden e, Galacticraft moduyla bahsedeceğim. Şimdi bu mod size bir e, uzay veriyor, şey veriyor yani. Ondan uzaya gidebiliyorsunuz. Böyle uçup bir değil, roketle gidiyorsunuz. Arkadaşlar tabii ki bunun için bir e, giysilere ihtiyacınız var. Ben sor.
Kanka bir şey soracağım. Kanka roketimiz olmasaydı ama bu mod yüklü olsaydı ama roket koymasaydık Game mode'da uçarak uzaya gidebilir miyiz?
E, bence ben umut saymıyorum. Şimdi arkadaşlar Space'e basın ve yukarı çıkın. Ha, e, önce bir launch again diye bir şey diyor bize. Yani eşyalarımızı almalıyız galiba. Paraşüt almalıyız önce. Para, paraşüt. Paraşüt alalım. Tamam. Paraşütümüzü giydik. Şimdi ise fırlatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun oldu. Ben bu sorunu halledip hemen geliyorum. Arkadaşlar bir aksilik oldu. Ondan geri döndük. Şimdi ise e, roket fırlıyor arkadaşlar. Sizde böyle olmayacak tabi. Ben sonra videosunu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar sekiz yedi diye e, uzaya çıkacağız. Ve üç, iki, bir ve sıfır. Arkadaşlar böyle gidiyorsunuz. İşte içten mi geleyim? İçten böyle gözüküyor arkadaşlar. Ali Ender.
Efendim?
Bu arkadaşlar şimdi uzaya çıktık. Gördüğünüz gibi. Dünya burada arkadaşlar.
Oğlum biz niye yanda Alex olarak gözüküyoruz?
Bilmiyorum Ali Ender. Şimdi arkadaşlar uzaya geldik. Şimdi ise burada size bir şey çıkacak. Yanda gördüğünüz gibi ilerliyoruz. O yukarı çıkınca arkadaşlar size bir tane menü gelecek. Nereye git?
Uzayda böyle bir gezegen seçme ekranı var uzayda.
Evet öyle arkadaşlar. Oyunun sesini kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, gezegen sekmesi gelecek. Şimdi ise bakalım ne kadar kalmış. Az kalmış arkadaşlar. O, o sesler Discord'dan geliyor burada. Neyse. Şimdi arkadaşlar uzaya çıktık. İyice bir yaklaştıktan sonra aa, böyle bir menü gelecek arkadaşlar.
Uzaya gidiyorum ben.
Burada nereye geleceğinizi soracağım. Şimdi nereye gidelim Ali Ender?
Mesela, mesela Venüs mi olsun?
Venüs'e mi?
Venüs değil de biz bakalım.
Venüs'te Venüs'e Venüs'e gidemiyoruz.
Mesela Mars'a gidelim.
Mars'a mı? Tamam. Arkadaşlar Mars'a, Mars nerede? Mars. Arkadaşlar aa, bura mı? Bura ne? Venüs. Bir dakika. Arkadaşlar Mars nerede?
Ben Mars'a gidiyorum.
Mars nerede? Burada mı?
Mars yazıyor ya.
Mars yazmıyor arka ee, yazmıyor. Ha, Planet Mars. Oraya da gidemiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Ha şöyle.
Kanka sen çünkü level birle git.
Şimdi arkadaşlar ee, e, hangisi A, ay nerede? Ay da var arkadaşlar. Ay nerede? Heh, non mu? Non. Heh. Arkadaşlar bu da ay. Ona, ona gidebiliyoruz. Oddworld'den ee, Non'a gidelim diyorum. Non'a Tier bir diyorum. Ee, nasıl gidiliyordu arkadaşlar? Böyle launch diyorsunuz. Ve oraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar Space Space'te böyle yavaşlamanız gerekiyor. Çünkü aya iniyorsunuz, iniyoruz. A altta ay var arkadaşlar.
Sen hangi gezegendesin?
Aya iniyor, aya iniyoruz arkadaşlar. Aydayım. Aya gidiyorum. Arkadaşlar şöyle bir iniyor, iniyor, iniyoruz, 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 iniyoruz. İndik ve indik arkadaşlar. Şimdi aydayız. Bak. Arkadaşlar böyle aydayız. Böyle süzülüyoruz. Tabii siz Survival'a buraya gelince canınız gidiyor. Çünkü tüpünüz olmuyor. Hani burada köyler de var. Aslında bakın ayak izlerimiz çıkıyor. Köyler de var burada. Onları siz bulup e, abi yorumlara e, ben buldum köy var diye yazabilirsiniz.
Abi mi?
Abi değil de ben kö ben köy köy
Oğlum yorumlardaki her, herkesin senden çok abonesi vardır.
yok dur dur dur.
Ne, ne diyorsun ya?
Ee, e, böyle ben köydüm buldum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise e, böyle gidebilirsiniz. Tier bir, tier üçünüz varsa diğer gezegenlere de gidebilirsiniz. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp e, abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, bye bye.